Beğendiği ev cebinde hiç kuruş parası da olmasa da o beğendiği eve gidip kapıyı açmalı, gezmeli ve şöyle gözlerini kapatıp o evin kendinin olduğu gibi düşlemeli. Ve en kısa zamanda o ev kendinin olur insanın. Bu şekilde düşlerse. Mesela diyelim ki son model araba istiyor. Aynı şekilde onu da başka bir arabaya gidip açıp koltuğuna oturup arabayı kendinin gibi düşlemeli ve %100 bu benim deyip düşlemeli. O şekilde düşlediğinde araba kendinin olur insanın. Bu şekilde hani insanların istekleri değişebilir. Ev olabilir, araba olabilir, çocuk olabilir, iş olabilir. Aynı statüyü hep uygulamalı hayat yolculuğunda, yaşam yolculuğunda, iş konusunda olsun. Bu şekilde uygularsa düşler maddeye dönüşür. Örneğin şu sandalyeyi alıp size göstereceğim. İnsan bir de kendini çok yorar. İnsan yolculuğunda, yaşam yolculuğunda insanın başına çok sıkıntılar gelebilir, her şey dört dörtlük gitmeyebilir. Kendini çok yorar insan. Mesela diyelim ki bir Şebnemke ya da bir Elif Sudemke, o yorar, o kadar yorar ki 7-8 parçaya bölünür. Peki bunu nasıl yok etmeli? Neler yapmalı yani kendini beyninde düşünceleri yok etmek için insan? Önce şöyle oturup bir sakin bir yere derinden nefes almalı. Nefesini tutabildiği kadar tutmalı, vermeli. Bunu 3 defa yapmalı. 3 defa yaptığında ne olur beyninizde? İnsanın beyninde ne olur? Şimdi o düşünce sizi yorduğunda böyle size yapışır, 7-8 parçaya bölünürsünüz. 7 tane Yıldız olur, 7 tane Elif Sudem olur, Nusret Bey olur. Yani fakat o düşünce sizi nefes aldığınızda böyle sizden bu şekilde uzaklaşır. Ve tekrar deneyebilirsiniz. Nefes alırken o üzen konuyu düşünün, o kesinlikle sizin aklınıza gelmeyecektir. Çünkü sizden uzaklaşmıştır. Bunu sabah akşam 3 kere insan yaparsa stres diye bir şey kalmaz. Yok olur. İnsan düşlemek dedik. Düşlemek bir sanattır.
Duşlemek bir sanattır. Peki insan kendi gücünün farkında mı? Aslında insan çok güzel bir makinedir. Bir mucizedir. İnsan kendi kendini tedavi edebilir. Hiçbir zaman hasta olmaz. Peki günümüzde tabii insanlar hasta oluyor. Fakat insan kendi kendini hasta yapıyor. Çünkü bizim bedenimizde, insan bedeninde kendi kendini tedavi edecek yöntemler vardır. Nasıl vardır diyelim. Soru da sorabilirsiniz, soru cevap da yapabiliriz. Şimdi az önce dediğim gibi düşüncelerle kendinizi, beyninizi yorduğunuzda, 7-8 parçaya bölündüğünüzde, nefes egzersizi de yapmadığınızda o size hastalık olarak geri döner. Burada insan kendi kendini hasta yapar. Fakat nefes egzersizi yaptığında o an kötü düşünce geldiğinde yerini o düşüncenin iyi düşünceyle değiştirirse, olumlu düşünceyle değiştirirse, gülümserse hücreler ölmez ve canlanır. Canlandığı vakit bu sefer insan hastalanmaz. Ne tansiyon olur, ne şeker olur, ne kalp olur, hiçbir şey olmaz. Bir de insan kendinin farkında değil. İnsan kendine değer vermez. İnsan başkalarına değer verir, kendine değer vermez. İnsan evine değer verir, arabasına değer verir, çocuklarına değer verir ama kendisine kesinlikle değer vermez. Bu sefer yine insan hasta olur. Halbuki insan ilk önce kendine değer vermelidir. En önemli kendisidir. En önemli sensin, sensin, sensin. Yani bunun bir değeri yoktur. Bir masadır. Arabanın değeri yoktur, evin değeri yoktur. Ama insan bunlara değer verir. Fakat bunlara değer verdiği için de alamadım, edemedim diye kendini hasta eder. Halbuki insan her şeyi elde edebilir. O güç var insanda. Düşünce gücünü değiştirdiğinde düşüncesi maddeye dönüşür ve her şey istediği gibi olur. Fakat küçük küçük adımlar da atması gerekir istekleri için. Ve adım attığı zaman zaten her şey kolaylıkla önüne gelir insanın. Ve insan hastalanmaz dedik. İnsan çünkü kendini hasta ettiği gibi kendini de iyileştirme yeteneği vardır insanın. Düşüncelerini serbest bırakıp kendini yeteneğiyle iyileştirebilir. Bir de insan insanları affetmediği için hastalanır. Mesela şu şunu bana yaptı, bu bunu yaptı, o öyle yaptı. Yargılamaktan, suçlamaktan insan hasta olur. Halbuki kimse kimseye bir şey yaptığı yok. O kişi sana bir aynadır. O hareketiyle sana aynalık yapar.
Aynalık yapar fakat insan anlamaz onun aynalık yaptığını ve yargılar. Yargıladığı için, sorguladığı için insan yine kendini hasta yapar. Halbuki yargılamazsa, sorgulamazsa, o kişiyi olduğu gibi kabul etse, gülümsese, merhaba dese insan hastalanmaz. Ve kendisi için hayatta daha iyi istedikleri önüne gelir. Her konuda. Şimdi mesela diyelim ki birisi senden yardım istedi. Aman ne yapacağım, bana ne? Kendisi yapsın der insan. Halbuki o iyiliği yaptığında bir şey kaybetmez ki insan. Daha fazlası kendine gelir. Diyelim ki örneğin bir hastaya gitti, ziyaret etti ya da birine bir şey verdi ya da aldı, bunun gibi.